Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, Dedektif Reptır. Hazır mısın? Hazırım. Tamam. Pisis.
Ne?
Sana bir sürprizimiz var.
Ne? Sürpriz mi?
<laughs> Evet, evet.
Sürpriz mi? Bayılırım sürprizlere. Nedir? Nedir? Nedir?
Çok seveceğim bir şey.
Ya!
Hatta belki en sevdiğin şey.
En sevdiğim, en sevdiğim. Levrek mi? Levrek mi getirdiniz? Levrek mi?
Sürekli bahsettiğin bir şey.
Evet. <laughs>
Ay çok heyecanlı, çok heyecanlı. Nedir? Çabuk söyleyin, çabuk.
Tamam, kapa gözlerini, gözlerini kapa. Hı hı, evet, geliyor. İşte muhteşem Toramanni tatlısı.
Ne?
Açabilirsin gözlerini, evet. Bak.
Ay, Toramanni.
Evet.
Ay, güzelmiş. Teşekkürler.
Bu kadar mı?
Sevinmedin mi?
Sevindim, sevindim. Sağ olun. Yerim bir ara.
Aa.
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 Ama pisis, Toramanni senin en sevdiğin tatlıdır. Açıkçası biz daha çok sevinirsin diye düşünmüştük.
Yani evet, ilk zamanlar çok severdim Toramanni'yi. Yeni ve değişik bir tatlıydı. Ama artık sıkıldım.
Aa.
Aa, ama nasıl?
Yani artık eskisi kadar değişik gelmiyor misis. Yani güzel, tatlı.
Aa.
Güzel bir tatlı, evet. Güzel bir tatlı, o kadar.
Gerçekten çok şaşırdım.
Ben de.
Aa, kapı. Neyse, evet. Tatlıyı unutalım arkadaşlar. Hazırlanın lütfen. Misis.
Hazırım Reptır.
Pisis.
Hazırım, hazırım, hazırım.
Güzel. <clears throat> Girebilirsiniz.
Merhaba Dedektif Reptır. Ben Işıl Işıltı.
Vay. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gerçekten de adınız gibi ışıl ışılsınız.
Hayır, hayır. Değilim artık, değilim. Çünkü ışıltımı kaybettim.
Aa!
Aa.
Aa!
Aa. O da ne demek oluyor?
Şöyle oluyor. Ben çok popüler bir moda tasarımcısıydım. Ama artık değilim.
Başka bir iş mi buldunuz?
Ah, hayır, hala moda tasarımcısıyım ama popüler değilim. Popülerliğimi, ışıltımı kaybettim. Sevenlerim, hayranlarım yanımda değil artık. Lütfen Dedektif Reptır bana yardım edin.
Herkes beni severdi. Herkes takip ederdi. Şimdi kalmadı kimse. Eski günlerim nerede? Kalmadı mı soranım? Sevdiklerim nerede? Hem de böyle bir günde sevdiklerim nerede?
Biz araştırırız.
Biz soruştururuz.
Farklı bakar.
Farkı buluruz.
Farkı buluruz.
Sıkı sıkı. Ay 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 reptır reptır. Çok güzel, çok güzel. Şu kırmızı olana bayıldım, bayıldım.
Ben de çok beğendim. Pisis, sen asıl içerideki uzun ceketi gördün mü?
Aa, güzel mi, güzel mi?
Hem nasıl, hem nasıl.
Benim kaybolan bir popülerliğim vardı.
Aa, evet, onu bulacaktık değil mi? <laughs> Çok affedersiniz. Ama o tasarımlarınız o kadar güzel ki gözümüzü alamadık.
Evet, evet. Işıl ışıltı. Hazır sizi bulmuşken ben bir pelerin diktirmek istiyorum. Şöyle uzun olsun, balık deseni olsun. Ve şöyle genişleme payı bırakalım. İleride kilo alırsam reptır lazım olur.
Pisis, bunu daha sonraya bıraksak?
Tamam, tamam.
Gerçekten, gerçekten beğendiniz mi?
Evet, evet, çok beğendik. Hepsi muhteşem.
Buna çok sevindim.
Ha.
Böyle bir günde moralimi yükselttiniz.
Nasıl bir günde?
<laughs> Böyle işte. Kimsenin olmadığı bir gün.
Aa, bugünün bir özelliği mi var?
Ah, yo, niye olsun? Öylesine bir gün.
Hı hı. Peki, Işıl Işıltı. Neden popülerliğinizi kaybettiğinizi düşünüyorsunuz?
Ah, çünkü bakın etrafınıza, bakın, bakın kimse yok. Ne bir hayranım, ne bir dostum, ne bir sevenim. Popülerliğimi kaybettiğim için artık kimse yok.
Aa, çok ilginç bir durum. Bence bunu bir arkadaşınıza sormamız gerekiyor. Misis, bize bu konuda yardımcı olabilir misin lütfen?
Tabii ki Reptır. İşte Terzi Nedret. Işıl Işıltı'nın arkadaşlarından biri.
<laughs> Evet, yıllar önce tanışmıştık. Beraber iş de yaptık. Gerçekten, gerçekten onun yeteneğine, çalışkanlığına hayranım.
Bence de çok değerli şeyler üretiyor. Peki neden onunla görüşmüyorsunuz?
<laughs>
Hı?
Size bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Yeni bir dikiş makinesi almak istiyorum da tavsiye edeceğiniz bir model var mı acaba?
Dikiş makinesi mi?
Evet.
İyi de ben size bir soru sormuştum. Neden Işıl Işıltı'yla görüşmüyorsunuz?
<laughs> Bu saksınız o kadar güzel ki çok beğendim gerçekten. Eğer saksınıza bir gün bir şey olursa bana getirin, ben hemen tamir ederim, tamam mı? Olur mu?
Gördüğünüz gibi Terzi Nedret sorularımıza cevap vermiyor.
Neden sorularımıza cevap vermiyorsunuz?
Bir de ben sorayım mı?
Sor, sor.
Soruyorum.
Hı hı.
Terzi neden kendi söküğünü dikemez?
Aa, pisi sorumuz bu muydu?
Değildi ama hep merak etmişimdir Reptır.
Bir dakika. Terzi Nedret, neden Işıl Işıltı'yla görüşmüyorsunuz?
Aa, görüşmüyor muymuşuz?
Hı hı.
Bilmem.
Ama bakın, Işıl bu duruma gerçekten çok üzüldü. Sevdiği arkadaşları yanında olmadığı için çok mutsuz.
Ah! <laughs> Işıltım gitti. Arkadaşlarım, hayranlarım, dostlarım neredesiniz? Popülerliğim gitti. Ah, lütfen bana yardım edin. Birden nasıl düştü ki popülerliğim? Ha? Lütfen bana yardım edin. Ne yaptım ben şimdi? Nasıl oldu bu? Herkes beni terk etti. Yapayalnız kaldım şimdi. Neredesiniz arkadaşlarım?
Aa, anlıyorum, anlıyorum. Ama yine de sorunuza cevap veremeyeceğim.
Emin misiniz?
Hayır, veremeyeceğim.
Bir daha düşünün.
Hayır, veremeyeceğim.
Ah, bu durumda yapacak başka bir şey yok.
Ah, ne olmuş, ne olmuş? Ha? Buldunuz mu? Çözdünüz mü?
Işıl Işıltı hanımefendi. Aslında bu pek sık başımıza gelen bir şey değil ama bu sefer çözemedik.
Ama dedektif Reptır ama... Peki ne yapalım? Olsun. Yine de teşekkür ederim.
Tamam, tamam. Bakın bize biraz daha zaman verin, tamam mı? Ya da bir ipucu verin. Aa!
Terzi Nedret! Arkadaşlarım, dostlarım.
Aa!
Doğum günün kutlu olsun Işıl. <laughs>
Aha! Bugün doğum gününüz müydü? Anladım. Böyle bir gün derken doğum gününüzü kastettiniz.
Evet, evet, evet. Bugün benim doğum günüm. <laughs> Böyle bir günde sevdiklerim yanımda olmadığı için çok üzülmüştüm. <laughs>
Aa, aa, Işıl, hiç öyle şey olur mu? Biz ne olursa olsun senin yanındayız Işıl.
Ay, o zaman mutlu yıllar. Doğum gününüz kutlu olsun.
Evet, kutlu olsun.
Hadi pasta keselim.
Ama ben popülerliğim azaldığı için benden uzaklaştığınızı düşünmüştüm.
Ah, Işıl Hanım bakın, popülerlik denilen şey artar, azalır. Aslında gerçek bir ölçü değildir o. Gerçek ölçüt sizin ürettiğiniz şeyler, sevdiğiniz insanlardır. Bakın, bakın, bütün sevdikleriniz yanınızda.
Kesinlikle Dedektif Reptır. Biliyor musunuz? Bir ara tam ağzımdan kaçırmak üzereydim. Sürprizi bozacağım diye çok korktum. <laughs>
Bu gerçekten de muhteşem bir sürpriz oldu. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Dedektif Reptır ve muhteşem ekibi.
Popülerlik çoğu zaman ışıltılı görünür. Ama gerçek dostların hep yüzünü güldürür. Popülerlik, ün, şöhret bazen azalıp artar. Arkadaşlar ve dostlar zor zamanda buradalar. Ürettiğin eserler gerçek ölçüt onlardır. Kalıcı olan şeyler. Asıl değer onlardır. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, Dedektif Reptır.